Bu konuyla alakalı.
Evet, birinci konuda Resulullah Efendimizin bir hadisini nakletti. Hiç kimse falan ayeti unuttum demesin, bana unutturuldu desin.
Hı hı.
Acaba
Bu da ilahi rahmetten faydalanmak niyetiyle bir incelik. Yani unuttum dersen kendine izafe ediyorsun. Ben unuttum. Unutursan da şayet, yani bir dedi ya, Kur'an'dan bir ayet ezberleyip unutan hesaba çekilecek. Bu manada unuttum demesin. Unutturuldum desin. Yani o an, o an unutturuldum. Aklıma gelmedi, hafızama getirilmedi. Yani takdir edenin, mutlak takdir edenin, mutlak gücün, iradenin Allah'ta olduğunun ifadesidir bu. Unutturuldum demek. Bunun farkındalığında olup bu şekil ifade etmektir. Unutturuldum. Unuttum dersen kendine benlik izafe etmiş oluyorsun. Ben unuttum. Benlik izafe ettiğin zaman da hesaba çekilirsin.
Sen sorumlusun.
Sen sorumlusun.
Peki hocam, bununla beraber işte yaptırıldı, götürüldü gibi terimler kullanmakta fayda var mı?
Kullanmakta fayda var. Tabii ki. Aynen öyle. Nihayetinde bu hakikatin idrakine varan kişi için, yani Allah'ın iradesiyle her şeyin cereyan ettiği hakikatini idrak eden kişi için yaptırıldı, götürüldü, verdirildi, ya söylettirildi gibi ifadeleri söylemek bu bilinçte, bu şuurda olanı hep o farkındalık üzere tutar.
Söylettirildi.
Ama yaptım, ettim, verdim, aldım gibi ifade kullanan hep benliği öne çıkarmış olur.
Ben.
Ben kendinde mutlak bir benlik izafe eder. Kendine de müstakil bir irade izafe eder.
Ve onu besler bilmeden.
Besler. Tabii ben, ben, ben yaptım, ettim, verdim, aldım. Bunlar hep benliği besler tabii ki.